Küçük Sırlar, Pis Yedili, Fatih Harbiye, Vuslat ve AşkınTarifi gibi projelerde yer alan oyuncu Kadir Doğulu kimdir? Kadir Doğulu on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen iki yılında Mersin'de dünyaya geldi. iki bin yılında İstanbul'a abisinin yanına gelen Doğulu, çeşitli mekanlarda garsonluk yaptı. Hande Yener ile yaşadığı birliktelik sonrası tanınmaya başlayan oyuncu, ilk olarak şarkıcının Romeo adlı şarkısına çektiği klipte rol aldı. Yapımcıların dikkatini çeken Doğulu, iki bin on yılında Ali Eraslan rolünü üstlendiği Küçük Sırlar adlı diziyle televizyon ekranlarına gelmeye başladı. Ardından Pis Yedili'de Güney, Fatih Harbiye'de Macit karakterlerine hayat verdi. iki bin on üç yılında başlayan ve ekranlara kısa süre içerisinde veda eden Sevdam Alabora adlı dizide Elçin Sangu ile başrolleri paylaştı. iki bin on üç yılında Bir Hikayem Var adlı filmde Mert karakteriyle beyaz perdede boy gösterdi. iki bin on beş iki bin on altı yıllarında Muhteşem Yüzyıl Kösem'de üçüncü Mehmet Giray karakterine hayat verdi. Takip eden senelerde Bana Sevmeyi Anlattı Alper Eren, Babamın Günahlarında Ozan Dikmen rolünü üstlendi. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında ise Vuslat'ta Aziz karakterine hayat veren oyuncu, projede Devrim Özkan, Mehmet Özgür, Ümit Kantarcılar, Pelin Uluksar gibi isimlerle çalıştı. Doğulu, şimdilerde Kanal D'de yayınlanan AşkınTarifi adlı dizide Fırat karakterine hayat veriyor ve Serra Arıtürk, Cem Davran, Alper Saldıran, Yasemin Çonka gibi isimlerle birlikte rol alıyor. Oyuncu Fatih Harbiye dizisinde birlikte rol aldığı meslektaşı Neslihan Atagül ile iki bin on altı yılında dünya evine girdi. İşte Kadir Doğulu'nun Instagram paylaşımları.